İYİ Partili Ümit Özlale, yani eski İYİ Partili tabii. E, İlk hafta, geçen hafta bir reddetmişti C H P'ye katılacağını. E, bu hafta doğrulamış e, ve bundan sonra kalkınma ve ekonomi alanında bilgilerimi, tecrübelerimi C H P'ye vermek istiyorum diye de bir çıkışı var. C H P'de mümkün olacağını düşünüyorum diye de bir çıkışı var. Şöyle ben tekrar emin olmak için bakmıştım. Hatırlarsanız İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmuştu. Ve şöyle sözleri de vardı. Yani C H P benim lehime çekilmeli. İşte C H P'nin kesinlikle kazanma durumu ihtimali yok gibi bazı sözler etmişti. Ama belki de siyaset, Türk siyaseti biraz da böyle herhalde, eskiden edilen sözler de unutulabiliyor. Ve Millet İttifakı'na da karşı bir isimdi diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, yanlışsam düzeltin ama Kılıçdaroğlu'nun da adaylığına muhalifti. Şimdi bu tarz figürleri elbette çok kıymetli çalışmalar yapan isimler muhakkak ki bize düşmez onların transferi ama şöyle de bir gerçek var ki Kılıçdaroğlu'nun adaylığını muhalif eden isimlerin genelde hani C H P'ye geldiği ya da Millet İttifakı'na muhalif olan o dönemlerde isimlerin geldiği de konuşuluyordu. Bilmiyorum ona dair bir örnek olarak bir tarafta tutulacak mı ama e, şimdi Tacire Hanım'a geçerken bu transferi de hatırlatmak istedim. E, çünkü C H P'ye geçişler bu aralarda artıyor biliyorsunuz. E, haliyle e, tabii ki bu da biraz daha dikkat çeken bir gündem olarak karşımızda duruyor. Ama siz ilk bu kurultay iddiaları çıkınca delegelerle ilgili çok kuvvetli bir kulis aktarmıştınız Ankara'dan Tacire Hanım. Değerli konuklarımız da belki hatırlarlar. Yani imzayı hazırlar, e, her an harekete hazırlar gibi. Ama burada belli ki bir liderliğin ya da bir şekilde ekip ruhunun devreye mi girmesi gerekiyordu bilemiyorum. Şu anki durum nedir mesela? Bu çıkan az önce aktardığımız kulis bilgileri ne kadar doğru? Ankara'da öyle bir hava var mı? Nedir son durum? Sizin alabildiğiniz, duyduğunuz?
Yani Ankara'nın havası Gizem Hanım sürekli saniyelik Türkiye havası gibi değişiyor. Ee, bir bakıyorsunuz işte bir anda bir ekip hazırlanıyor, canhıraş bir şekilde kurultaya gidiyoruz. E, gündem değişikliğiyle beraber onların da fikirleri değişiyor ya da ertelemeye alıyorlar. E, sürekli böyle bir hamlelerde bulunuluyor. İşte bir bakıyorsunuz bir taraftan Ekrem Bey'e yanaşma oluyor ekibin bir tarafı. Bir bakıyorsunuz Mansur Bey'le yanaşma oluyor. Bunu daha önce bu siyaseti Meral Akşener izliyordu ve çok tehlikeli bir siyasetti. Ve biz iki bin yirmi üç yılında bu siyasetin sonucunu çok ağır bir şekilde, yani muhalefet özellikle ağır bir şekilde ödedi. Ee, Sayın Akşener şunu yapıyordu. Yani bir tarafta hemen bir Ekrem Bey'in yanında görünüyordu. Benim adayım bu diye işaret ediyordu. Akabinden bir bakıyordunuz Ekrem Bey'le bir, yani artık e, arka perdede ne yaşandıysa hemen Mansur Bey'in yanına gidip ziyaret ediyordu ve sürekli iki adayı birbiriyle çakıştırıyordu. Ve ikisini de Türkiye gündeminde sıcak tutuyordu. Ve Kemal Bey üzerinde de bir itibarsızlaştırma politikası e, geliştirip en sonundaki nihayetinde zaten Kemal Bey de bu e, mahkemesinde Meral Akşener'e değindi. Yani e, orada E, çok da güzel bir vurgu yaptı. Yani bir
Tercihe Hanım, çok özür dilerim. Sizi desteklemek için bir başka şey hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz gün Murati'de de aslında Akşener'in kendisinin aday olmak istediğini arka planda da söylemişti. Yani dediklerinizi yapıp başka bir amel niyeti mi vardı diye de insan soruyor gerçekten.
Yani bir, bir sürü yerde de zaten Akşener ben başbakan olacağım, başbakan olacağım diye söylemleri de vardı. Ama sonra da işte ülkenin e, genel bütünlüğü açısından ben kendimi bir kenara bırakıp esas e, vatan meselesi deyip ne kadar orada aslında roller oynayıp bir Truva atı üstlendiğine şahit olmuştuk ki o dönemde ben çok e, linç de almıştım.
Doğru.
Meral Akşener'in bir Truva atı olduğunu söylediğim için sürece zarar veriyorsun şeklinde. Doğru söyleyeni e, linçleme bir kültürü de var ülkemizde ne yazık ki. Şu anki gelinen süreçte biraz yani artık böyle bir şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, savunan, destekleyen ekibin bu sefer bir Mansur Yavaş'a yanaşma gibi. İşte İstanbul'da kulisler oluyor. Ya bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kurultaydan çıktıktan sonra inanın aynı günün akşamında yeni kurultayı tartışıyoruz. Bu yıllardır hiç bitmedi. Yani e, kurultay bitiyor ve yeni kurultayın e, ve yeni adayların isimlerini tartışıyoruz. Bu, bu, bu bitmiyor. Bunu ortaya atan da biz değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi çünkü buradan evet demokrasidir tabii ki, yani bunları anlayabiliyoruz. İşte e, bir sürü çeşitliliği, e, bir sürü sesi, dili anlıyoruz. Ancak e, burada sorun şurada ki bu sizi iktidara taşıyan bir sürece evrilmiyor. Yani kendi içinizdeki, az önce Figen hocamız dedi ki kendi iç çatışmaları.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki çatışmaları şu anda Altılı Masa'nın çatışmasına yavaş yavaş benzemeye başladı. Ve oraya doğru evriliyor gidiyor. Bu iç çatışmada olduğu sürece yani ne yapacak seçmen? Seçmenin gitmek istediği bir adres var. Değiştirmek istediği bir yapı var. İçinde bulunduğu gerçekten çok zor durumlardan geçiyor. Yani ekonomik, ben artık psikolojik olarak zor durumlardan geçtiğimizi düşünüyorum. Yani ekonomiyi bir kenara bırakalım. Yani hepimizin ülke olarak artık psikolojik de şu yaşadığımız süreçler içerisinde bir gerçekten desteğe ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Ya da benim var en azından bu bunca yaşadığımız şey karşısında. E şimdi bütün bunların içerisinde ne yapıyor? Adres olarak tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni görecek. Ana muhalefet partisi birinci parti çıkmış. E, burada şimdi ne yapıyoruz? Sayın Özgür Özel'in bence bu durumu, e, krizleri iyi yönetemediği bir süreçte, süreçten geçiyoruz. Şimdi burada bakın şu anda da bugün bana mesela gelen bir bilgi. Çanakkale'de işte Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın e, belediyede bir sürü işçinin işten çıkarttığına yönelik. Şimdi bu içerideki çatışmalar Kemal Beyciler, Ekrem Beyciler, Özgür Beyciler, Mansur Beyciler denilince kaç tane parçaya bölünmüş bir C H P'den bahsediyoruz. Peki bu parçalanma kimin işine yarıyor? Tabii ki iktidarın işine yarıyor. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi de bunu biliyorsa ve her seferinde bizi bölmek isteyen, tuzak koyan, bize kumpas kuran bir iktidar var diyor ise neden bir masanın etrafında e, toplanıp, yani daha önce Sezin Hanım'ın söylediği gibi centilmence bir anlaşmayla Yani kendi adayını bugün açıklar, yarın açıklar fark etmez. Yani adayını daha sonra açıklayabilir. Ancak ortak bir söylem birliğiyle bir masa etrafında biz hepsini göremiyoruz. Her biri ayrı sazdan <laughs> tel çalınca da haliyle vatandaş da bu sefer ya kararsıza düşüyor, ya hiçbirisi demeye başlıyor veya kendi hanesine geri gitmeye başlıyor. Şimdi şu da yanlış. Sayın Ümit Özlale evet geldi bugün ama Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı olan isimleri biz kendi etrafımızda. E bir taraftan birileri gönderiliyor, bir tarafta haneye birileri geliyor. Bu durumu aileyi büyütmek yerine aslında sabit yerinde boş olan yerlerin yerine birilerini almaktır. Bu da e, bir sonuç vermez, vermeyecek de. E, ben Kemal Kılıçdaroğlu noktasına gelince Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu durumu bırakacağını zannetmiyorum. Yani bu kurultay fikrinden vazgeçeceğini zannetmiyorum. Kendisi vazgeçme noktasına gelse bile etrafındaki insanların buna izin vereceğini zannetmiyorum. Çünkü dışarıda kalmış çok fazla e, siyasetçi var ve bu dışarıda kalanların büyük bir kısmı Kemal Bey'in etrafında kenetlenmiş durumda. Belediye başkanlarından tutalım, milletvekillerinden tutalım, parti meclis üyelerinden tutalım, bir sürü yani partide etkili yetkili ismin yanında olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şu, ben söyleyeyim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme projesi bu ülkede tuttu. Altılı masa bu ülkede tuttu. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır yüzleşemediği, konuşmadığı birçok başka mecraları rahatsız eden birçok durum ortadan kaldırılmış oldu. Kemal Bey de bugünkü bu durumu, ekibi de şunu e, kabul etmiyor. Haklı olarak söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti çıktı. Sayın Özgür Özel sürekli benim gelmemle beraber oldu dedi. Geçmiş kazanımların hiçbirisinin sanki olmamış gibi davranması. Yani tamamen bu kurultayda değişimin yeni başkan değişimiyle beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, birinci çıktığını iddia etmesi sanırım o cenahı da fazla rahatsız etti. Çünkü burada yılların Evet, çünkü bir birikim vardı, bir masa kuruldu.
Oradan başladı diyorsunuz. Rahatsızlık o zaman.
Kemal Bey'in de şimdi hakkını şu yönde teslim edelim. Çok ağır ciddi eleştiriler aldı Kemal Bey. Ona rağmen bu süreçleri yürüttü.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir helalleşme Türkiye'de ben size iktidarın en rahatsız olduğu şeyin helalleşme olduğunu diyebilirim yani. Çünkü helalleşme onların işine gelmedi. Kemal Bey'i oradan Cumhuriyet Halk Partisi'ni sürekli oradan vuruyorlardı. Başörtüsünden vuruyorlardı, Kürt meselesinden vuruyorlardı, başka meselelerden vuruyorlardı. Sağ merkezin oylarını alamaz diyorlardı. Ve Kemal Bey bunların hepsini kırdı. Fakat gelinen noktada şöyle oldu. Bu başarının tamamı geçmişten aslında ekilen e, bir tohum vardı. Onun meyvesi de otuz bir Mart'ta toplanırken tamamının sadece değişimle e, ilgili olduğu vurgusu o tarafı da rahatsız etti diye düşünüyorum.
Peki.
Ancak bu şu anki gidişat, hemen bitiriyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar verir, iktidarı besleyen ve iktidar bu arada toparlanmaya doğru gitmeye başladı. İYİ Parti toparlanıyor bu arada, etkili bir muhalefet yürütüyor.
Hı hı.
Yani e, burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin şapka yerine koyup daha farklı bir politika izlemesi gerekiyor.